Merhaba Kova Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Kova olanlar, Eylül iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Eylül ayına. üç Eylül'de Başak Burcu'nun on bir derecesinde bir yeni ayla Eylül ayına başlıyor olacağız. Sizin sekizinci ev konularınızın aktive olacağı bir yeni ay. Burası biraz böyle banka kredileri, ödemeler, böyle vergiler, alacak verecek konuları, borçlarla bağlantılı gündemlerinizde bir takım yeniliklerin olacağını söylüyor. Belki bankadaki kredilerinizi yapılandırıyorsunuz, belki burada bir düzenleme ihtiyacı hissediyorsunuz. Ya da mevcut bir borç alma vermekle ilgili bir gündemdesiniz. Hani bunu hallediyorsunuz ve bu konularla bağlantılı bir takım girişimleriniz söz konusu. Bu dönem aynı zamanda üç Eylül'ü takip eden zaman diliminde böyle hayata dair bir takım zor meselelerinizi halletmek adına yeni girişimleriniz söz konusu olabilir. Bu bir cerrahi müdahaleyle ilgili bir araştırma, bir niyet verebilir ya da yakın çevrenizden birilerinin, ebeveynler olabilir. Hani bunların bir takım böyle ameliyatları vesaire tarzı konularda bir araştırma, hani bu tip konularla ilgili bir gündem yaşama ihtimaliniz de yine mevcut bu yeni ayla. Aynı zamanda burası evli bireyler için eşinizin yeni gelir kaynakları bulabileceği bir etkiyi de oluşturuyor. Ya da mevcut maddi kaynaklarla ilgili belki yeni bir takım yatırım metotları arıyor, buluyor ve bu bağlamda bir takım böyle gündemlerde yaşıyor olma ihtimaliniz mevcut. on bir derece Vedik sistemde Purva Phalguni, Batı sisteminde Zosma sabit yıldızına denk gelen bir derece. Bu yeni ayın içeriğinde biraz böyle devletle bağlantılı işlerinizin olabileceğini söylüyor. Ve biraz böyle hani bir zor meseleyi hallederken belki bir devlet kanalından bir destek geliyor olabilir. Çünkü zorlukları halletmek adına yeni girişimleri gösteriyor. Bu dönem böyle bir eksi bakiyenin sıfıra gelmesi gibi bir anlam da ifade ediyor. Hani mevcut sorunlarda bir nötr hal alıyor olabilir. Sonrasında dört Eylül'de Mars Yengeç Burcu'nda transite başlıyor olacak. Sizin iş hayatınız, mevcut iş arkadaşlarınızla ilişkilerde biraz böyle gerginlikler verebilecek bir transit. Belki bir takım böyle zorluklar olabilir. Bu zorlukları çözmek adına çok doğru bir metot benimseyemiyor olabilirsiniz ve ister istemez iş koşullarınız, iş arkadaşlarınızla bir takım gerginlikler söz konusu olabilir. Bu dönem iş kazaları da yine olabilir. Hani böyle biraz kesmeli ya da böyle bir takım kazalar, kırıklar vesaire gibi durumlara da açık olabileceğinizi söylüyor. Bu dönem sağlığınızla ilgili konularda belki aceleye getirdiğiniz kararlar içerisinde böyle biraz fevrilik, acele alınmış kararlar ya da sonrasında bu kararlara riayet edememe tarzı durumlar olabilir. Mars en nihayetinde böyle aksiyondur, biraz fevri, aceleci, biraz sürtüşme ve gerginlik enerjisi verebilen bir gezegen. Sizin de bu dönem böyle sağlığınızla ilgili konular, iş koşullarınız, iş arkadaşlarınızla ilgili konularda bu tip etkileri biraz bekliyor olacak. Bu tip etkileşimlere biraz açık olabileceğiniz bir transit Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki transiti.
Sonra geliyoruz asıl Eylül ayının en ana gündemi olan on sekiz Eylül'de Balık burcunun yirmi beş derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak. Sizin direkt para ve finansal kaynaklarınızı mercek altına alacak. Şimdi bu dönem böyle para ve parayla ilgili belki uzun zamandır beklediğiniz bir para var. Bu para geliyor olabilir. Parayla ilgili böyle yatırımlarla ilgili hep plan yaptığınız, araştırdığınız, örneğin bir e, hamle yapıyor olabilirsiniz. Parayı bir yere kanalize ediyor olabilirsiniz. Bu dönem parayla ilgili çok ciddi bir yatırım yapma ihtimaliniz de var. Belki bir mülk alıyorsunuz. Hani böyle parayı değerlendirmek adına çok, çok ciddi bir kalıcı, ciddi bir hamle yapmak adına yoğun bir tetiklenme oluşturacak bu tutulma. Balık burcunun yirmi beş derecesine yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Parayla ilgili gündemlerin çok aktive olabileceği bir ayı gösteriyor. Ve parayla ilgili yatırımlarınız uzun vadede istikrarlı olabilir. Şimdi bu dereceye baktığımızda Vedik sistemde Purva Bhadrapada Nakşatrası'na denk geliyor. Ve bu derece sizin parayla ilgili yapacağınız hamlelerde birilerini ikna etmeniz gerektiğini söylüyor. Biraz fazla ısrarcı olabileceğinizi söylüyor. Ve bu ikna etmekle ilgili uğraşlarınızda e, ve olayların iç yüzüyle ilgili bir şeylere tam emin olamama ya da e, emin olduğunu düşündüğünüz konunun içerisinde bilmediğiniz bir şeylerin olabileceğini de söylüyor. Çünkü Neptün kavuşumlu bir e, tutulma, yani biraz yanılgı payınız var. Belki çok ısrar ettiğiniz bir para hamlesini hani o dönem yaparken e, böyle hesaplarda bir şeyleri karıştırıyor. Hani bir yerden bir başka para var. Bunu hani göz ardı ediyor olabilirsiniz. Kısacası burada böyle bir takım belirsizlikleri de aktive edebiliyor. Geçmişte bir baktığımızda ise on Mart iki bin yirmi dört tarihinde tekrardan bu derece bir tetiklenmiş. O dönem neler yaşadınız? Bunun bir benzerini bu dönem yaşıyor olabilirsiniz. Ancak genel eksende baktığımızda parayla ilgili bir karar aşamasında olabileceğinizi çok yoğun bir tetiklenmeli sunacak bir ay tutulması sizi bekliyor olacak. Sonrasında yirmi üç Eylül'de Venüs artık Akrep Burcu'nda transite başlayacak. Kariyeriniz, statünüz, mevkiiniz, otorite figürleriyle bağlantılı olarak böyle güzel etkileşimler sunabilen bir e, transit olacak. Belki böyle otorite figürleri ilişkilerde daha güzel bir etkileşim olabilir. Anne, annenin sağlığı ve hayatıyla ilgili ya da anne soyundan birilerinin desteğiyle ilgili çok güzel bir e, transit. Aynı zamanda bu dönem e, kariyerle ilgili çok kolaylık içerikli durumlar yaşama ihtimaliniz de var. Belki çok mücadele ettiğiniz şeylere bu dönem daha kolaylıkla ulaşıyor olabilirsiniz. Venüs Akrep'te bu transitle sizi bu konularda biraz e, olumlu yönde etkileyecektir. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Tevvap esması çıkmış. dört yüz dokuz defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.